Şimdi bakıyoruz, T M O yirmi altı buçuk T L'ye aldığı, yani, e, o gün üç nokta iki dolar eder karşılığı olan fındığı bugün kırk bir T L'ye satıyor ve dolar karşılığı ederi iki nokta kırk beş. Biz buna üzülüyoruz.
Altınordu Ziraat Odası Başkanı Atakan Akça, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin son olarak kırk bir T L olan fındık satış fiyatı ve yeni sezondaki taban fiyat beklentisi konusunda oldukça dikkat çeken açıklamalarda bulundu.
Biz bu ürünün milli bir ürün olduğunu, bunun oyun kurucusunun biz olmamız gerektiğini, masadaki, e, söz söyleyenin biz olmamız gerektiğini defalarca vurguluyoruz. Bunu da hiç usanmadan vurgulamaya devam edeceğiz. Ama anlamıyorsunuz veya anlamak istemiyorsunuz. Bu fındığı kime peşkeş çekiyorsunuz? Bu ülkeye, bu bölgeye ve bu üreticiye ihanet içindesiniz.
T M O'nun kırk bir liradan fındık satmasının ihanet olduğunu söyleyen Akça, taban fiyat beklentisini de paylaştı.
Bu fındık yüzde doksanı itibariyle yurt dışına ihraç edilen bir üründür. Ve ülkeye hakikaten önemli bir gelir kaynağı olan bir üründür. Ve dünyadaki en büyük üreticisi biz olduğumuz bir üründür. Dolayısıyla bu ürünün değerinde satılması gerektiğini düşünüyoruz. Değeri de ederi de üç buçuk dolar karşılığıdır.
Fındığın ülkede en önemli ihraç kalemlerinden birisi olduğunu anımsatan Akça, fındık taban fiyatının en az üç buçuk dolar olması gerektiğine de vurgu yaptı.
Çünkü bu ürün yurt dışına dolar üzerinden satılmaktadır. Siz Türkiye'deki alışı üzerinden böyle bir gafletin içine düşerseniz hem kendinizi yanıltırsınız hem de bu ülkeye, bu çiftçiye ihanet etmiş olursunuz.